Reis Borsa kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size borsa ve vergilendirme hakkında kısa bir bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar malum hisse senedi alıyoruz, satıyoruz. Bu vergiye tabi değil. Çünkü bizi zaten aldığımız hisse senetleri şirketler, şirket ortağı olduğumuz süre veya işte sonunda neyse vergi ödeme dönemlerinde şirketler zaten kendi kazançlarının tamamının vergisini ödüyorlar. Bizim paylarımız da dahil şekilde. Sadece iki durum var bilmeniz gereken. Birincisi yatırım ortaklıkları, ikincisi de gayrimenkuller. Bunlardan hisse senedi aldığınız zaman kazancınızdan, bakın zararınız olursa almıyor. Örneğin 10.000 lira yatırdınız, 11.000 lira oldu kazancınız. Toplamda yatırdığınız parayla birlikte 1000 TL'lik bir kazanç elde ettiniz. %10'unu bu takas işlemleri olduğu zaman %10'unu hemen stopaj kesintisi olarak otomatik bankanız sizden kesecektir. Bu kazanç durumunda. Diğer bir husus, bu iki kurumda da, yani yatırım ortaklıkları ve gayrimenkullerdeki bu %10 kesintiler, eğer siz hisse senedinde bir yıl süre içerisinde durursanız sizden bu stopaj kesintisini yapmayacak. Diğer bir husus, eğer dediğim gibi zarar ederseniz gene sizden almıyor. Ama kar ettiğiniz durumda gayrimenkul ve yatırım ortaklıklarından kazancınızın %10'u stopaj olarak kesiliyor. Haricinde bizim borsamız Ahmet abinin deyişiyle, yani en başarılı borsa kanalının deyişiyle borsa darphanedir arkadaşlar. Yani 10 bin liran 1 milyon bile olsa bunun vergisini devlet sizden almıyor. 2021 yılı itibariyle şu an için. Ha, ileride yeni bir düzenleme olursa da zaten geçmişe dönük olmaz. Bunun bilgilendirmesi yapılır. Ona göre insanlar yatırımlarını değerlendirirler. Şu an için dediğim gibi normal hisselerden herhangi bir vergi kesintisi olmuyor. Bir vergi talebi olunmuyor bununla alakalı, buradaki elde etmiş olduğunuz kazançlarla alakalı. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar merak ettiğiniz konular varsa yorumlara yazarsanız hem de benim için içerik araştırma anlamında güzel olur. Size bunlarla alakalı videolar çekmek isterim.